Obama yarından itibaren büyük olasılıkla Beyaz Saray'a tekrar gelecek ve aslında gerçek gündem başlayacak. Gerçek gündemde ne var? Gerçek gündemde çözülmesi gereken çok büyük bir problem var. Ekonomik kriz. Ekonomik kriz konusunda aslında son teşekkür konuşmasında yine Obama Amerikan halkına beraber yapabiliriz dedi ve zengin, fakir ya da orta direk diye tanımladığımız ve benim de aralarından geldiğim insanlarla birlikte bu sorunu çözebiliriz şeklinde bir ifadesi oldu. Bundan sonraki süreçte aslında ekonomik kriz ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde çok tartışılan, acaba Amerika Birleşik Devletleri de ikiye mi bölünüyor? Demokratlar ve Cumhuriyetçiler arasındaki sıkıntı bir şekilde yansıyacak ve Amerika Birleşik Devletleri büyük bir problemle karşı karşıya mı kalacak şeklinde bir değerlendirme vardı. Bunu çözmek için hamlelerde bulunacağını söyledi Obama. Bundan sonraki süreç için aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde ne tür bir politika izleneceğini anlatmak açısından son derece önemliydi ve dış politika, bu dış politikada da Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da bundan sonraki süreçte çok da etkin olmayacağı şeklinde bir izlenim edindik biz. Aslında bundan sonraki süreç Beyaz Saray ve Amerika Birleşik Devletleri için bunları gerektiriyor.
Haluk Koç'u çok teşekkür ediyoruz. Bu arada arkanda şakacı Amerikalılar da var. Zannediyorum bağlantı sırasında da o görüntüler <laughs> yansıdı. Onlara da teşekkür edersin. <laughs> Teşekkür ediyoruz tekrar. Haluk Koç Washington'dan aktardı sevgili seyirciler.